Hadi çevir, ne olacaksa olsun.
Mavi.
Ne o? Ha, o kolay tamam ya. Ya diş fırçası. Ay şey,
<laughs> Diş fırçası. Ya diş macunu ya da blueberry dedikleri meyve.
Ha, ikisi de olur. 3, 2, 1.
Ay, diş macunu ya.
Ben sana çeviriyorum.
Tamam.
Ne bu?
Şey geldi, kahverengi.
Of.
<gasps> Bittik.
Arkadaşlar ya çikolata, çok güzel bir çikolata tadı ya da köpek maması.
Ya da köpek maması tadı.
Hadi Herkül yaşadın. Bunu Herkül'e siz oynasanıza.
Aldım.
Herkül.
Of, çok zor biliyor musunuz? Gerçekten anlar o. Hiçbir tepki vermedi.
Bak istemiyor.
Tamam. Demek ki ikisi de köpek maması değil.
Çikolatayı da çok seviyor.
Evet. Yok.
Hadi hadi.
Of. Şu anda çok kötü şeylere şahit olabilirsiniz.
3, 2, 1.
Gerçekten kusabilirim.
At. Gerçekten köpek maması mı geldi?
Çok kötüydü bu. Yemin ederim. Yemin ediyorum. Suyumu da içemiyorum artık. Suyunu içebilir miyim?
Hayır.
Kim kazandı?
Ben.